Ay falan oldu dışındayım. Daha önce de söyledim, kimse inanmamıştı. Evet, ben yalan atıyorum. Yurt dışında değilim. <laughs> Şaka arkadaşlar, yurt dışındayım ben. Video atamıyorum. Video atacağım. Keşke 1000 abone olsaydık da yurt dışı videolarım da gelse. <clears throat> Şu an yurt dışında olduğum için video atamıyorum arkadaşlar. Yeni videolar bu ay sonu veya öbür ayın başında mutlaka gelecek. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah 1000 abone değil 5000, 10.000, 20.000, 50.000 alacağız. Sık sık yemek videolarım gelecek arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize bakın. Yurt dışındayım. Bir ay falan daha kalacağım yani 4 ay. Bu ayla birlikte 5 ay oluyor. Yurt dışındayım şu anda. Biraz işlerim var arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Beni destekleyenler sizlere ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.
Жената каза, вика, да, вие сте
Kaufland'a geldim arkadaşlar. Alışveriş yapacağım biraz. Daha sonra da evime döneceğim. Köpek mi var lan? Köpek var. Araba geliyor şu an, araba bekliyoruz. Geç kadın geç.
Neredesin sen, burada mı?
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yurt dışından selamlar. Kendinize iyi bakın. Bazı kişiler saçma sapan yorum yapıyor. Abi yurt dışında değilsin. Türkiye bizi kandırıyorsun falan. Kimseyi kandıracak halim yok. Halen yurt dışındayım. Videoyu da kapatmak zorundayım arkadaşlar. Arabayı nereye koydu lan bu? <clears throat> Ha. Arabayı nereye çekti lan o? <clears throat> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolar çok yakında gelecek. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Saat kaç lan? Saat o. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik videoyu kapatmak zorundayım. Sizleri seviyorum. Beni desteklediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kapatıyorum. Geç be karı. Bir arabayı süremedin ha.
Aleykümselam FF Hacker. Kapatmak zorundayım. Yine görüşürüz. Hoşça kalın. Lapaka abi. O ne lan? <laughs> Lapatka abi. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.